Merhaba ben Enes. Bugün MacBook Pro on altı inç incelemesini ve eski nesil olan on beş inç ile karşılaştırma videosuyla beraberiz. Abim böbreğini almaya geldiler. Tamam, geliyorum. Ben ufak bir işim var. Onu halledip geliyorum. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. İşin şakası, böbreğimi vermesem de ciddi manada pahalı bilgisayarlar. Neyse, bu uzun girişten sonra o kadar para verdik madem bilgisayarı övmeye başlayalım. Pardon, e, incelemeye başlayalım. Şaka bir yana bilgisayarda epey sevmediğim özellik de mevcut. Bu bilgisayarı ben Türkiye'den Pozitif Teknoloji sitesinden satın aldım. Bir aydır kullanıyorum. Ne gibi tecrübeler yaşadım? Artıları ve eksileri neler? Hep beraber bakalım. Bana yedi yıldır hizmet eden iki bin on üç model iki yüz elli altı gigabaytlık MacBook Pro dört K videolar montajlarken epey can çekişmeye başlamıştı. Aslında şu an bu bilgisayarı alma gibi bir planım yoktu. Ancak şu an dolar iyice fırladı ve dolar kurundaki artış fiyatlara yansımadan ciddi bir para vererek size daha kaliteli videolar sunabilmek için kendi işime yatırım yaptım ve bu bilgisayarı satın aldım. İlk olarak bilgisayarın bir teknik özelliklerinden başlayalım. Benim aldığım model giriş seviyesinin bir üst modeli olarak geçiyor. iki nokta üç gigahertz'lik sekiz çekirdekli bir işlemci bulunuyor. bir terabaytlık S S D bulunuyor içerisinde. Benim eski bilgisayarımda iki yüz elli altı olduğu için buna geçince gerçekten epey bir rahatladım. A M D Radeon'un beş bin beş yüz M bir ekran kartı bulunuyor harici olarak dört gigabaytlık. on altı gigabaytlık D D R dört RAM bulunuyor. on altı inçlik Retina bir ekran bulunuyor bilgisayarda. Geniş bir touchpad alanı ve burada da bir touch bar görüyorsunuz, dokunmatik. iki bu tarafında ve iki bu tarafında olmak üzere de dört tane de Thunderbolt üç destekli Type-C giriş bulunuyor bilgisayarda. Bir de üç buçuk milimetrelik bir kulaklık girişi bulunuyor. Maalesef bilgisayar üzerinde herhangi bir U S B girişi bulunmuyor veya bir hafıza kartı girişi bulunmuyor. Bilgisayarın en büyük eleştireceğim özellikleri bunlar. Yani şuraya ufak bir hafıza kartı girişi koysalarmış çok hoş olabilirmiş. Ancak sadece Type-C girişi bulunuyor ve yanınızda mutlaka bu şekilde adaptörler bulundurmanız gerekiyor. Oldukça can sıkıcı bir durum olmuş bu açıkçası. Yani bu adaptörü unuttuğunuz zaman bir manada sıkıntı yaşayabilirsiniz. Mutlaka yanınızda bu yedekli olarak bu adaptörlerden almanız gerekiyor. Ha bu arada bu bilgisayar almadan da epey fazla araştırma yaptım ve bu bilgisayarın en düşük konfigürasyonu ile en yüksek konfigürasyonu arasında yüzde seksenlik bir fiyat farkı var. Eğer full konfigürasyon alırsanız şu an Türkiye'den kırk yedi bin dokuz yüz T L'ye bu bilgisayarı alıyorsunuz. Giriş seviyesi olarak da on sekiz bin üç yüz T L'ye alabiliyorsunuz.
İkisi arasında yapılan performans testlerinde yüzde yirmilik bir fark var. Ancak bu yüzde yirmilik farkı alabilmeniz için fiyat olarak yüzde seksen yukarı çıkıyorsunuz. Yani aradaki farka değmez. Burada şöyle de bir fark var. Giriş seviyesi ile girişin bir üst seviyesi, yani bu bilgisayar arasında da üç bin iki yüz T L'lik bir fark var. Ancak bu üç bin iki yüz T L'lik farkta görebildiğiniz gibi işlemci i yediden i dokuza çıkıyor. Ekran kartı beş bin üç yüzden beş bin beş yüze çıkıyor. S S D de beş yüz on ikiden bir terabayta çıkıyor. Yani bence burada üç bin iki yüz T L'lik farkı vermek biraz daha mantıklı gibi geliyor. Çünkü bilgisayarın değiştiremeyeceğiniz en önemli parçaları bir üst segmente çıkıyor. Ben de bilgisayarı aldığım Pozitif Teknoloji sitesinde bir kampanya vardı ve giriş seviyesi fiyatına bir üst seviyeyi almış oldum. on beş inç iki bin on üç MacBook Pro'dan buna geçtiğim zaman en dikkat çekici şey ekran çerçevelerinin epey incelmiş olması oldu. Arada bir inçlik bir ekran büyüklüğü farkı olsa da o büyüklük bir inçten daha büyük geldi bana. İkisini de parlaklıklarını açalım şöyle. İkisi de full parlaklıkta şu an. Yani ekran kalitesi olarak ben çok bir fark hissedemedim. Bu biraz daha tabii geniş olduğu için güzel oluyor izleme zevki. Yani o genişliği hissedebiliyorsunuz. Ancak dediğim gibi çözünürlük olarak ve ekran kalitesi olarak çok fazla bir fark yok. Bu yeni modellerde True Tone özelliği de bulunuyor. Onu açtığınız zaman ortamın rengine göre ekran parlaklığını ve ekrandaki renkleri ayarlayabiliyor. Genelde biraz daha sarımtırak bir ekran yapıyor. Ağırlık olarak on beş inç ile kıyaslandığında çok az daha ağır yapmışlar on altı inç modelini. Ancak hani çok da bunu hissetmiyorsunuz. Büyüklük olarak da şöyle görebildiğiniz gibi çok hafif bir yarım parmak kadar büyümüş on altı inç olmasından kaynaklı. Ancak şöyle güzel bir haberim var. Bu şekilde daha önce benim on beş inçte kullandığım bu sert kılıfta on altı inç MacBook'a çok rahat bir şekilde sığıyor. Yani bu tarz eğer bir kılıfınız varsa on altı inçe geçtiğiniz zaman da rahat bir şekilde kullanmaya devam edebilirsiniz. Bu da güzel olmuş. Çünkü bu şekilde sert kılıflarla taşımak bilgisayarı daha mantıklı oluyor. Şurada görebildiğiniz gibi en büyük farklardan birisi arkadaki elmanın artık yanmıyor olması. Yani zaten Apple son üç dört yıldır bu arkadaki elmayı artık yakmıyor ışıklarını. Yani eğer bilgisayarı o amaçla almayı düşünüyorsanız bir Starbucks'a oturup falan, o açıdan eski nesil almanız daha mantıklı olur. Eski nesillerde ışık yanıyor çünkü. on altı inç MacBook Pro'ya geçtikten sonra en dikkat çekici şey sesteki iyileştirme. Adamlar neredeyse surround bir sistem koymuşlar ve ciddi manada bir bas veriyor. Yani bu bilgisayardan bu bas nasıl çıkıyor diye düşünebilirsiniz. Bu bası verirken de bilgisayar titrememesi için farklı bir teknoloji kullanmışlar. Yani ben ses olarak oldukça memnun kaldım. Ancak bu şekilde basları yüksek olduğu için konuşma dinlerken biraz sanki bir boğuk geliyormuş gibi hissediyorsunuz. Buna da zamanla alışıyorsunuz tabii o kadar parayı verdikten sonra. <laughs> Şaka bir yana halen daha o sesteki boğukluğu ben hissediyorum. Yani bir görüşme dinlerken çok verimli hissetmedim ben. Ancak bundan tekrar buna geçtiğim zaman da anormal bir tizli geliyor bunun sesi de. Yani yine de basları yoğun olsa da ben ses kalitesini oldukça beğendiğimi söyleyebilirim. Şimdi ufak bir hoparlör testine geçelim.
Evet, sizin de görebildiğiniz gibi hem sesteki yükseklik hem netlik hem de bas olarak on altı inç modeli çok daha başarılı olmuş diyebiliriz. Yine MacBook Pro on altı inçte yapılan en büyük değişikliklerden biri bir önceki nesile göre fan sistemi değiştirilmiş. Bu yeni Intel'in i dokuz işlemcisiyle alakalı epey bir ısınma problemi vardı bir önceki modelde. Ha, bilgisayarın fanları çalışmıyor mu? Çalışıyor çünkü yoğun bir şekilde bilgisayar üzerinden bir montaj yaptığınız zaman çalışıyor ancak hani bir aylık süre içerisinde ben ısınma gibi bir şikayetim olmadı. Fanlar da çalıştığı zaman sesli çalışıyor ancak normalde şu an olduğu gibi hiç fanlar çalışmıyor iki bilgisayarda da. Yine on beşten de o fan konusunda bir şikayetim olmamıştı açıkçası. MacBook Pro on altıdaki yapılan en büyük değişikliklerden biri de klavyenin eski tip klavyeye geçilmesi. Yani bu eski tasarımdaki klavye yapısına dönülmesi. Bir önceki klavyede kelebek tasarım bir klavye vardı ve oldukça şikayet alınıyordu o klavyeden. Ancak tuşlar bana epey büyümüş geldi on beşten on altıya geçtiğimiz zaman ve ben klavyesini beğenmedim açıkçası. Hani on on beşteki o basım hissiyatı bana daha iyi geliyordu. Bunda tuşlar biraz daha büyüdüğü için biraz daha efor sarf etmem gerekti sanki tuşlara. Burada görebildiğiniz gibi oldukça geniş bir touchpad var. Bunun touchpad kısmı epey dar. Bu da iş görüyordu gerçi ama bu daha çok daha böyle ferah olmuş. Yayla gibi bir touchpad koymuşlar. Burada dokunmatik bir alan var. Buradaki bu özellikler buradaki touch bar'a eklenmiş dokunmatik. Ancak hani ben çok da fazla beğenmedim. Tek hamle, bakın burada sesi dokunuyorum, indiriyorum, kaldırıyorum. Tek hamlede sesi açıp kapatabiliyorum. Burada çift hamle olmuş. Buraya basıyorum sese. Ondan sonra bir daha kısıp veya yükseltiyorum. Touch bar hakkındaki de deneyimlerim hani güzel olmuş ancak hani birkaç emoji koymak dışında ben çok fazla kullanmadım. Emoji koymak gerçekten zevkli ve pratik oluyor. Yani emojilerle konuşuyorsanız eğer yoğun bir şekilde emojileri buradan ayarlayabilirsiniz. Benim kullandığım Final Cut programında özel araçlar çıkıyor ancak elim oraya gitmiyor pek. Yani alışkanlıktan mıdır artık nedendir? Hani bu Touch Bar kısmını daha aktif bir şekilde nasıl kullanabilirim? O konuda da çok araştırma yapmadım ancak hani bir olmazsa olmaz değil. Yine bu Touch Bar ile alakalı bir güncelleme de yapıldı MacBook Pro on altı modelinde ve buradaki gördüğünüz E S C tuşu artık fiziksel bir tuşa dönüştü. Kullanıcılar Touch Bar'daki E S C tuşundan pek memnun kalmamışlardı. Ondan dolayı bu şekilde olmuş. Bence de E S C tuşunun fiziksel bir tuş olması güzel olmuş.
Bu Touch Bar'ın sağ üst köşesinde bir parmak izi okuyucu bulunuyor. Bu sayede parmağınızı buraya okutarak direkt bilgisayarı açabiliyorsunuz. Bu da oldukça pratik ve kullanışlı bir özellik.
Yine bilgisayarda beğenmediğim bir özellikten devam edeyim. Bilgisayarda çok güzel bir ses kayıt sistemi bulunuyor. Gerçekten stüdyo kalitesinde sesinizi kaydedebildiği yönünde iddiası var bilgisayarın ve ben birkaç tane de kaydımı bu bilgisayarın ses kaydı üzerinden yapmıştım. Hatta bu kulaklık tavsiyelerim videosunda tamamen MacBook Pro'nun mikrofonu üzerinden konuşmuştum. Gayet de ses kaliteli gelmişti. Burada Rode markasının bir yaka mikrofonu bulunuyor. Rode Smart Lav. Yani onunla kıyaslanabilir derecede bir kaliteli sesi var. Ancak şurada gördüğünüz webcam'de yedi yüz yirmi p'lik bir görüntü var.
Şu an görebildiğiniz gibi MacBook Pro on altı inç'in web kamerası yedi yüz yirmi p ve bu bilgisayara kesinlikle yakışmadığını düşünüyorum.
Bu şekilde ışık açıkken yine tatmin edici seviyede bir görüntü alabiliyorsunuz ancak ışıkları kapattığımız zaman çamur gibi bir görüntü çıkıyor. E, ses kaydı konusunda oldukça başarılı. E, ancak görüntü maalesef kötü.
En azından buradaki kameranın bin seksen p çözünürlüğünde olmasını beklerdim açıkçası. Yine bilgisayarda eleştirebileceğim bir yer olarak Wi-Fi altı desteği bulunmuyor maalesef. Şu an çok fazla bir ihtiyacımız olmasa da bu bilgisayarlar çok uzun yıllar boyunca kullanılacağı için yani Wi-Fi altı desteği de olması iyi olurdu bu bilgisayarda, ancak maalesef Wi-Fi altı desteği de bulunmuyor. Apple'da tabi yeni çıkan modellere ekleyebilecek bir özellik olarak onu saklamış maalesef. Evet, en önemli noktalardan biri olan MacBook Pro on altının performansına geçelim. iki bin on üç model MacBook Pro ile karşılaştırdığımda açılış hızı olarak beni şaşırttığını söyleyebilirim. Çünkü ilk açılış olarak iki bin on üç model MacBook Pro iki saniye önce açıldı iki bin on dokuz MacBook Pro'dan. Ancak şifreye girdikten sonra iki bin on dokuz MacBook Pro on saniyelik bir fark attı ve iki bin on üç MacBook Pro'nun önüne geçti. Hani bu açılış konusunda çok bir farkları yok diyebiliriz. Burada beni şaşırtan nokta iki bin on üç MacBook Pro'nun performansı oldu. Bu bilgisayara beş yıldır hiç format atmadım. Hiç içine de temizlemedim. Yani tıkır tıkır çalışıyor diyebilirim. Zaten burada Apple'ı tercih edilme sebebi de bu şekilde sorunsuz bir şekilde çalışıyor olması. İş render kısmına geldiğinde ise iki bin on dokuz MacBook Pro burada farkını ortaya koydu ve on dakika uzunluğunda içerisinde üç dört tane dört K olan bir projeyi iki bin on dokuz MacBook Pro bir dakika kırk bir saniyede alabildi. iki bin on üç MacBook Pro ise yedi dakika yirmi iki saniyede çıktı alabildi. Bu aradaki fark çok fazla gibi gözükmese de yaklaşık olarak dört katından biraz daha fazla. Burada benim kullandığım görüntüler tamamen dört K olsaydı veya biraz daha ağır bir proje olsaydı bu dört kat farkı göz önüne aldığımızda iki bin on dokuz MacBook Pro'da on dakikada çıkarabileceğim bir videoyu belki de iki bin on üç modelde kırk dakikada çıkarabilecektim. Bu da ciddi manada bir fark oluşturuyor benim için. Ha bu arada şunu da diyebilirsiniz, yani çok mu önemli, projeyi yapmışsın zaten, basarsın o kırk dakikada başka bir işle ilgilenirsin. Ancak çıktı alırken ki süre ne kadar önemli olsa da bu süreden daha da önemli olan bir nokta videoları montaj ederkenki süre. Burada iki bin on dokuz MacBook Pro ciddi manada farkını ortaya atıyor ve programı çok daha seri bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Bunun avantajı olarak da yedi sekiz saat süren montaj süresi en az iki veya üç saat boyunca kısaldı diyebilirim. Bu da benim için çok önemli bir avantaj. Çünkü devamlı video montaj yaptığım için yani bir aylık kullanım süresinde video montaj sürem ciddi manada azaldığını söyleyebilirim. Yani burada Apple markasına çoğu kişi kızsa da Apple teknolojiye yön veren bir firma olmuş bence ve bu iki bin on dokuz MacBook Pro'da Apple'ın çıkardığı bence en yenilikçi cihazlardan birisi olmuş. Ne kadar Apple'ın bilgisayarları pahalı gibi gözükse de bilgisayara verdiğiniz parayı kullandığınız yıla böldüğünüzde bence çok da pahalı değiller. Çünkü halen daha iki bin on üç model MacBook Pro'yu satıp yani ortalama bir Windows bilgisayar çok rahat bir şekilde alabilirsiniz. Yani, yani bilgisayarların ikinci el değerleri de düşmüyor. Yani bu iki bin on dokuz macbook Pro'yu ben en az bir altı yedi sene boyunca kullanırım diye tahmin ediyorum. Ha bu arada iki bin on üç MacBook Pro iş görmüyor mu? Çok rahat bir şekilde bu bilgisayarda da halen daha bin seksen p görüntülerinizi video montaj yapabilirsiniz veya günlük işlerinizi çok rahat bir şekilde görebilirsiniz. Ne kadar yedi yıllık bir bilgisayar olsa da şu an batarya konusunda halen daha beş altı saat boyunca kullanılabiliyor. Bu arada yine bu MacBook Pro on altı inç'in pil performansı olarak da on saat civarında bir kullanım imkanı sunuyor. Tabii bu şekilde video montaj yaptığınız zaman bu on saat sürmeyecektir. Ancak günlük kullanımda ben de test ettim, on saat civarında bir batarya performansı alabiliyorsunuz. Bu tabii kullandığınız ekran parlaklığına göre ve kullandığınız programlara göre de değişiyor. Tabii bu kadar para verdin, bu bilgisayarda hiç oyun oynanmıyor mu diye sorabilirsiniz. Bu Mac bilgisayarlarda maalesef çok fazla oyunu desteklemiyor ancak bazı oyunları yine oynayabiliyorsunuz veya içerisine Bootcamp aracıyla Windows yükleyip o şekilde de oyunlarınızı oynayabilirsiniz. Benim oynadığım birkaç tane oyun vardı. Onları yükledim. Çok rahat bir şekilde oynayabiliyorum. Tabii bu bilgisayarı alan kişilerin birinci amacı oyun değil. Profesyonel olarak bu bilgisayar tercih ediliyor. Ondan dolayı eğer oyun amacınız varsa bu bilgisayarı yine almanızı tavsiye etmem. MacBook Pro on beşlerin bu kasası iki bin on ikinin sonunda çıkmıştı ve iki bin on ikiden beri aynı kasa ile satılıyordu. Bu yıl yeni bu şekilde on altı inçlik yeni kasaya geçtiler ve ben de bu yeni tasarımı aldığım için şanslı hissediyorum kendimi. Çünkü geçen sene alsaydım eğer eski kasa bir bilgisayar almış olacaktım. Evet, bilgisayarın genel olarak neredeyse bütün özelliklerine değindik diye düşünüyorum. Çok fazla teknik detay içeren bir test olmadı. Daha çok kullanıcı yorumu oldu bu. İngilizce bir laf vardı. Tam olarak şuraya yazarım bulursam. Yani bu Apple'ın bilgisayarlarına bir kere alıştığınız zaman bir daha başka bilgisayar kullanamazsınız diye. Gerçekten Apple bilgisayarların bence en büyük avantajı hani hiçbir şekilde bir sorun çıkmıyor bilgisayarlarda ve siz işinize odaklanabiliyorsunuz. İşte sürücü mü güncellendi, bilgisayarda bir sıkıntı mı oldu, bilgisayar çöktü mü, dondu mu, kastı mı diye bir probleminiz olmuyor. Açıyorsunuz, çalışıyorsunuz, kapatıyorsunuz, açıyorsunuz, çalışıyorsunuz. Sadece işinize odaklanıyorsunuz. Hani şu bilgisayarı ben beş yıldır kullanıyorum. beş yılda hiçbir şekilde bir kasma, donma gibi bir problemle karşılaşmadım. Hiçbir şekilde bir beş yılda bir format da atılmadı ve halen daha gördüğünüz gibi neredeyse iki bin on dokuz MacBook Pro'dan açılış hızı olarak daha hızlı bile açıldığını gördük testte. Bu arada YouTube'dan parayı buldun, bilgisayarı aldın gibi yorumlar yapanlar da olabilir. Şu an YouTube'dan kazandığım paranın toplam bir yıllık parasıyla bile bu bilgisayar alınamıyor maalesef. Gerisini siz hesap edin. Benim burada amacım gerçekten uzun vadeli işime yatırım yapmak ve size daha kaliteli videolar hazırlayabilmek için kendi işime yatırım yaptım ve bu bilgisayarı satın aldım. Eğer bilgisayar üzerinden geçiminizi sağlamıyorsanız MacBook Pro on altı inç almanızı tavsiye etmem. Ha benim param çok derseniz orası ayrı bir konu. Ancak yeni çıkan MacBook Pro'lar, MacBook Air'ler veya daha eski nesil MacBook Pro'larda çok ağır olmayan işlerinizi veya günlük ihtiyaçlarınızı rahat bir şekilde karşılar. Bilgisayarla alakalı sorularınızı yorumlar kısmına sorabilirsiniz. Video işinize yaradıysa beğenmeyi ve yeni yayınlayacağım videoları kaçırmamak için kanalıma abone olup zil butonuna basmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.
Merhaba arkadaşlar, ben Enes. Bugün MacBook Pro... Abi sen de buldun parayı ya.